Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Köy binası 14 geçiş serimizin 7. bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu bölümde kraliçemizin max olmasını kutluyoruz. Az sonra 80. seviyesine ulaşacak kraliçe. 16 dakikası kaldı. Tabii ki dün akşamki canlı yayında da bayağı bir ganimet kasmıştık. Ve depoları ben bugün fullledim. Yine 18 milyon altın, 18 milyon iksir ve 300 binde kara iksirimiz var. Kara iksir çöpe gidecek. Neden çöpe gidecek? Çünkü hala hazırda kraliyet şampiyon yükseliyor. O 29'a geçiyor. Kral 78'e yükseliyor. Onun dışında kara iksir harcayabileceğim laboratuvarda 10 günlük barbar yükseltmesi var. Onun dışında son olarak kara iksir harcayabileceğim yer hayvan barınağı. O da 3 gün sonra yükselecek arkadaşlar. Hayvan barınağını tekrardan yükseltmeye göndermeyeceğim şey olarak. Yani süre olarak. Klan oyunları ödüllerinden gelen inşaat kitabı ile hayvan barınağını 4. seviyeye atacağım. O arada da petleri artık yavaştan yükseltmeye başlayacağız. Kara iksiri oralara harcayacağız. Yani şampiyon için 1 level yükseltmelik kara iksir lazım. Kral için 2 level yükseltmelik kara iksir lazım. Laboratuvarda da sadece minyonu yükseltmek için kara iksir lazım. Onun dışında bütün kara iksirleri hayvan barınağındaki petleri, junior kahramanlara harcayacağız. Ve bu bölümde artık biraz farklı yükseltme evresine geçiyorum. İnşaatçıyı göndermeyeceğim. 6 duvar yükseltmesi yapacağım. Sonrasında inşaatçımızı bir süre boşta bırakacağız. O ara ganimet kasmaya devam edeceğim. Bir gün 13 saat sonra belediye binasından inşaatçı çıkacak. Onun da çıkma saatine yakın bu inşaatçıyı yolcu edeceğim. Onun çıkmasına yakında depoları ne kadar doldurabilirsem doldurmaya çalışacağım. Yine o inşaatçıyı da harcamayacağız. Yani göndermeyeceğiz. Diğer inşaatçının çıkma süresine yakın onu göndereceğiz. Bu şekilde döngü şeklinde duvar kasıp efsane ligine yavaştan ilerlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Son 70 duvarımız kaldı. 6 duvar daha basacağız. 64 duvarımız kalacak ve kraliçe yürüyüşlü saldırılar atacağız. Daha öncesinde de köy binası 11'de yapmış olduğumuz hayalet kraliçe yürüyüşlü saldırılar atıp daha ganimet kasıp kupa çıkacağız. Yavaştan artık efsane ligin yolunu tutmaya hazırlanıyorum. Klan Savaşları Ligi başlamadan da bütün kahramanları max yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tüccar döngüsüne baktığımda da yarın kahramanlar kitabı görünüyor arkadaşlar. Yarın gelen kahramanlar kitabını da alacağım. Barbar Kral 78'e geçiyor. Onu direkt 79 yapacağım. Kraliyet şampiyonu ile kralı da aynı anda bitirmeyi hedefliyorum. Ve lige tam kadro hero'larla girmeye çalışacağım. Hazırsanız ilk önce yükseltmelerle bir başlayalım. 2 saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını da kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır.
İlk olarak şu altın iksiri bir duvarlara bir gömelim artık. 70 duvarı şöyle indirelim. 4 yeşil taş harcayacaktım bir an. Ne oluyor dedim. 69 duvar. Şöyle 68 duvar yükseltmesi kaldı. 67 Zonguldak plakalı yükseltme. 66, 65 ve 64. Şimdi şuraları da topla. Şu çalı çırpıyı da toplayalım. Yeşil taş lazım. İki duvar daha basmayı hedefliyorum. Bakalım ganimetler nasıl çıkacak. Başlıyoruz. Az önce toplayıcılarda ganimeti olan bir köy buldum arkadaşlar. Oraya 6-7 tane Sinsi Goblin gönderdim. Altın iksiri aldık oradan. Seri bir şekilde çıktık. Orada bir kupa düştük. Ama sonrasında güzel ganimetli bir köy buldum buraya. Kraliçe yürüyüşünü başlatıyorum. Bonusla kraliçe daha önce 80 olmuştu. İlk köy binası 14'e geçtiğimizde ama kendi 80 level kraliçemizi ilk defa sizlerle sahneye indiriyorum. Vatana millete hayırlı olsun. Darısı başınıza. Şöyle bir bebe ejder. Şu taraftan bir bebe ejder. Baykuş direkt yem oldu bak gitti. Hava soğumasına. Lesi'yi alsam kraliçe. Lesi de önden gidiyor. Arap atı gibi koşturuyor. O da kendini yem ediyor. Yürü bakalım kraliçe. 80 level hatun. Şuradan bir bebe ejder daha at. Öfkeyi hazırda bekletiyorum. Şuradan bir bombacı daha göndereyim. Bir öfke at. İçerideki duvarı da havaya uçuruyorum. Kartal topu, o tekli cehennem. Bir buz harcayayım. Aslında dedeyi de gönder peşine ya. Tekliğini yakaladı. Hop görünmez yattım. Kraliçe biraz öne gitti. Güzel. Şifacılar bir daha görünmez yap. Sinsiler. İlerle ilerle ilerle.
Şunu artık göndereyim ya, yapacak bir şey yok. Büyük korucunun gücü. Kraliçeyi kaybettik. Neyse, sıkıntı yok. Bir görünmezlik daha. Büyücüler de çok fazla dayanmadı ya. Öyle hafife aldık köyü, yoksa 3 demiştim. Acele ettik. Sıkıntı yok. Kraliçe ilk seviyesinde bayağı bir yürüyüş yaptı ama çok dayandıramadık. Zaten ordu biraz saçma oluyor bu şekilde. 100.000 iksir bıraktım orada. Neyse, sıkıntı yok. Devam. Biraz saçma saldırıyla başlangıç yaptık ama 9877 kare iksir de boşa gitti arkadaş ya. Çöpe giden kare iksire bak. 766.000 iksir, 943.000 altın. Devam ediyoruz. Milyonluğa yakın bir ganimet daha buldum. Direkt buraya yapıştıracağım. Biraz daha sakin saldıracağım buraya. Diğerinde acele ettik. Şimdi şöyle yapıyorum hemen. Zeppelin, buz büyüsü. İkinci görünmezlik. Üçüncü görünmezlik. Dördüncü görünmezlik. Şu kaya saçarı da indirteyim. Yine görünmez yaptım orayı. Son görünmezliği de süper büyücüde harcadım. Kraliçem hemen bir bebe ejder. Bayağı bir temizlik yaptı zaten. Şuradan kraliçenin yolunu keseceğim. İçeriye doğru kartal topuna doğru ilerleteceğim. Kraliçeyi zaten ölü köy. Şuradan. Tamam. Gel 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 gel. Şu dışarıdakileri de seri bir şekilde sinsilerle alıyorum. Artık aslında sinsi almaya da gerek yok. Full madenci de alabilirim. Binici madenci hibrit saldırısı da yapabilirim. O da bayağı seri çıkıyor. Dedeyi de peşine gönderelim de. Lesi de koştursun dursun. Dağda, kırda, bayırda.
1,5 dakika kaldı. Hadi kraliçe. Şöyle bir bombacı. Bir bombacı daha. Bir bebe ejder daha. Bir bombacı daha attım. Bir buz büyüsü. Tekrardan bir öfke. İlerle bakalım, ilerle. Aslında neyse. Goblinleri şuradan duvara açtırsam. Hop, dedeyi bırak kraliçe. 43 saniye şu depolardan kurtulup sinsilere de iş yaptırmam lazım ama bir türlü açamadık orada duvarı. Hadi. Onu indirdik. Şuradan sinsileri gönderdim. Hop. Kara iksir sondasına gidiyor. 21 saniye lan, 29 kupa harcadık hadi. Kraliçenin gücü. Üçledik. Ben en iyisi hibrit basayım. Yine 10 tane falan sinsi alayım sadece toplayıcıda ganimeti olanlarda yine sinsiler atıp altın iksiri çalıp çıkabiliriz. Yavaştan hem kupa çıkıyorum hem ganimet kasıyorum. 5 milyon 600 bin yapacağım. Önce altın olacak. Sonra iksir olacak. İki duvar daha basacağız. Devam ediyoruz. Az önce yine bir tane öyle köy buldum arkadaşlar. Bütün toplayıcılar dışarıdaydı. Seri bir şekilde sinsileri attım. Bir de süper bombacıyı binanın olduğu duvara patlattım. Binayı da indirdim. Seri bir şekilde oradan biraz daha ganimet çıkarttık. Burayı artık üçlemeye gireceğim. Ganimet içeride. Gördüğünüz gibi orada birbirine karıştı. Şuradan şimdi orayı indirirken bir yandan da Zeppelin buz büyüsü, binayı da görünmez yaptım yanlışlıkla. Şimdi bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha. Çoklu cehennemi de indirdik. Tamamdır. Dedeyi de gönder peşine. Lesi tut oğlum. Tut kuçu kuçu. Bir öfke. Bir bebe daha. Şuradan bir bebe ejder. Şuradan da bir bebe at. Tamam. İlerleyin artık. Hadi bakayım. Basit bir köy. Güzel bir ganimeti var. Şöyle bir öfke.
Bir görünmezlik at. Güzel. Bir bebe ejder daha. Bir tane daha. Son bebe ejder de yukarıdan. Şuradan. Bombacı. İçeriye bombacı. Lan orayı değil, diğer taraf patlat. Büyük korucu. İksirlerin hedef olmuş. Şöyle bir bu şey görünmezlik daha. Bir okçu, bir madenci. İlk sayı. Şu hemen bir kraliçenin özelliğini de kullandım. 10 level okçular görüyorsunuz. Yemyeşil masmavi diyordum az daha. Çok güzel görünüyor. Yeni max seviye okçular. Onları da kraliçenin özelliğini kullanınca görmüş olduk. Perfect. Üçlük attık buraya. 25 kupa aldık. Güzel de bir ganimet aldık. 5 milyon 533 bin iksir var. Hadi. 5 milyon 547. Burada iksir yok. Şuradan bir duvar daha. Kaç duvar kaldı? 64. Şununla 63. Tamam. Kaynak iksirini de kullan. Hatta 2 tane kullan. Hatta 3 tane kullan. Büyülü neler kaldı bizim? Dediğim gibi yarın kahramanlar kitabı gelecek ya arkadaşlar. Orada kralı direkt göndereceğim. Kahramanlar kitabıyla bitir diyeceğim. Kara iksir deposunu tekrardan rünle dolduracağım. Tekrardan kralı son seviyesine yolcu edeceğiz. 4 duvar basma yüzüğü var. Klan oyunları ödüllerinden gelecek duvar basma yüzükleriyle de bir tane daha duvar yükseltmesi yapacağım. Şunları artık satabilirim. Yarın kitabı lazım, alırken lazım olacak. Bunu da sat. Eğitim iksiri. Güç iksiri. Bunu da sat. 5 milyon 550. 5 milyon 600 olsun. Hemen bir duvar daha basayım. İksir toplayıcıları topladık ve nihayet 5 milyon 600 bin de iksirimiz oldu. Şuradan binanın arka tarafından duvarları basmaya Devam ediyorum. Şuradan bir tane daha. Ve son 62 duvar yükseltmemiz kaldı. Sıralamayı şu şekilde devam ettiririm belki arkadaşlar. Birer ikişer duvar yükseltmesi daha yaparım bu inşaatçıyla. Sonrasında altını fullleyip kaya saçar yükseltmesine gönderirim. O arada giga felaket ganimetini toplayıp onu da 5. seviyesine yolcu ederim. Barbar Kral'dan çıkan inşaatçıyı tekrardan Barbar Kralı 80. seviyesine göndermek için kullanacağız. Kara iksir ürünü Kahramanlar kitabı kullanarak. Sonrasında hayvan barınağından çıkan inşaatçıyı da Cehennem Kulesi yükseltmesine gönderebilirim. Çünkü hayvan barınağını son seviyesini inşaat kitabıyla bitir diyeceğim. O arada da kara iksiri pet yükseltmelerini harcayacağım. Şampiyon da 29'a geçiyor. Ondan çıkan inşaatçıyı tekrardan şampiyona gönderip onun da max seviyesine yolcu edeceğiz. Altın deposundan çıkan inşaatçıyı da tekrardan altın deposuna ya da kara iksir deposuna yolcu edebilirim. Bu şekilde ilerliyorum. Geçiş serisi devam etsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, bir tane like atarak hem videoya hem de kanala destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarında kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.